Selamlar, sizin açınızdan değil ama benim açımdan Master Yi oynamayalı bayağı oldu. Kamerayı değiştirdim, nasıl olmuş? Çerçeve yaptım. Şöyle göstersem oluyor galiba. Gölge dönmeli kostümüne girdim ve karlı harita yaptım. Oyun böyle daha iyi oğlum, bunun geri gelmesi lazımdı. Karşı ormana mı? Top Trundle, Mid Vladimir, botları bunlar. Her maç rakibi susturmaya özen gösteriyorum artık. Bazı unuttuğum oluyor ama onları da olacak kadar. Boşa geldim buraya. Vallahi çarpı basarım bir şey sezersem ama gerek kalmadı. Farklı bir item dizilimi yapmak istiyorum ya ama ne yapsam bilmiyorum. Oyun gitti bir an. Niye? Kraken'den başlayalım biz ya. Oradan mahvolmuşa kayarız bir şekilde. O üçü aynı anda öldü, mükemmel. Bunun ismi neydi? Kanbey Vladimir. 7, 8 ve 9 Ocak'ta yeni sezon geliyor. Yeni sezon geldiğinde tabii videosunu çekeceğim. Acaba nasıl bir sezon bizi bekliyor? Evet, ilk kanların bizden dökülmesi biraz kötü oldu. Umarım toparlarlar. Sahilde support olarak oynuyormuş orada. Oh maşallah. Adam redini almış. Bunun blue'su duruyor o zaman. Kesin duruyor ya. Tabii duruyor oğlum. Gel buraya bakayım. Yeni doğduysa buralarda bir yerdedir şu an. O gelene kadar rahat alırım ben bunu. Gromp'u deneyeceğim. Alamazsam diye tutan bıraktım. Buradan kayacağım. İlginç adam gelmedi. <clears throat> En azından totem iyi oldu. Adamın ağlayışını görürüz oradan. Dört yanımda dört surat. Bot lane'e genge gideceğim. Tarayıcı almam lazım. Bunu unutturmayın bana. O nasıl olacak bilmiyorum. Burada bir görüş var galiba. Kanka ilerlemeseniz daha iyi olabilirdi biliyor musun? Gelmem için şans olmadı orada. Ben geldiğim anda adamlar geri çekildi. Vladimir'e gitmek ne kadar mantıklı şu an o 6 level ama. Pek mantıklı değilmiş açıkçası. Oha. Ölmedi o değil mi? Kaç saniye senin şeyin? Q? O benim kuşları almış ammuya bak sen. Ya bu intikam mı oluyor şimdi böyle? İyi bari bunları almamış mal. Ama Blue geliyor benim. Blue alabilir şimdi bak.
Tahm Kench onu yedi ve görmek istiyorum. Çok rahat aldı o kill'i. Gank atabilecek düzgün pozisyon bulamıyorum. Vladimir zaten kaçıyor ve botumuz iyi. Öldü sen. Ammu'nun burada olmama ihtimali var mı? Yokmuş. İyi, ben de Bloom alayım rahat kafayla. Hem bunu alınca altı olacağım ve kafa da rahat olacak. Tarayıcı almayı unuttum yine. Yardım olsun diye çağırıyorum. Kiseri alalım diye. Yoksa kendi alırım tabii, orası kolay. Lan Vladimir geliyor sandım bir an. Samira görüş atacak buraya. Ölümcül telefon var. Pek bir ultisi yok bunun değil mi? Yok, tamam. Bir an korktum. Q'yu erken attım ya. Kafama ulti vuracak sandım. Ama bunu flash'ını görmedik bu arada. Adam utanmaz. Kraken'i alırız. Güzel ama bir red alayım ben. Ama intikam almayı çok istiyor gibi duruyor. Güzel çevirdik. Çünkü içimden <laughs> diyordum garanti vereceğim bu maçı. İlk iki kan bizden gitmesi sıkıntı çünkü. Tamamdır. Kraken'i aldık. Yine ormana dönelim. Ganklerden de itemlere devam edebiliriz. Maç sırasında kahve içmeyi çok seviyorum ama kahve önce bitiyor ve şu an bitti. Ve dakika daha 10'dayız. Bizim Sylas rakip Samira'yı veya Pyke'i eziyor. Chatten de bunu çok belli ediyor. Ama bunları almış olabilir mi ve alıyor olabilir mi? Olamaz ama mal çünkü. Tahm Kench'in canı var mı? Buraya yürüme ihtimalleri var mı? Hayır, Trundle malmış bir tık. Afiyet olsun. Bir asist alsam bile yeter bana, biliyor musun? Kill'i aldım ama sıkıntı yok. Tahm Kench <laughs> anlayış gösterir. Şöyle bir VP yazalım. Gerçekten bot lane'imiz harika. Ama şimdi alıyor olabilir misin peki? Yapmazsın umarım öyle bir şey. Daha yeni yapmazsın. Daha yeni top lane'den çıktım çünkü. Yani Zed farmda bayağı geri kalmışsın. Görüş olduğu için benim gelmemi istemiyorsun bilmiyorum ama umarım çevirirsin kankam. Level'lar aynı da farmda çok fazla diff var. Orada güzel şeyler yaşanabilir ama düzgün pozisyona girmemiz lazım.
Burada görüş yoktur gibi hissediyorum şu an. O Trundle başlamış şunlara. Tam yürü. Tam genç niye durdu ki orada? Zed çalabilir misin onu bir şekilde? Malsın Zed ama sıkıntı yok. <laughs> Saldım kili alsın diye. Güzel. Trundle'ın bunlara yöneleceğini hiç düşünmedim. <laughs> Amumu'nun Blue'su var mıdır? Yoktur tabii ki de, o kadar demeyelim. Mid'de iki kişi var sandım. Çok güzel torladım aslında, biliyor musunuz mu Amumu'nun ormanını? Hala tarayıcı almadım. Plate almasın diye kendimi göstereceğim böyle korkup kaçsın diye. Zedmaster yazdı ama sessiz şu an. Çizmeyi alıp ejderi kayacağım. Hem adamlar SS atıyorlar. Biraz can çalmam olsun diye vahşi asayı aldım. Öyle miydi ismi? Vampir asa pardon. Ben başlıyorum. <clears throat> Ben ejdere başladım. Çok basit şekilde aldım ejderi, evet bir tık. <clears throat> Okyanus ejderi geldi. Rakibin durumu baya kötü. Samira <clears throat> Samira 1-5. Totem attım oraya. Vladimir mid yok. Önceden görebileyim diye. Direkt ulti atacak o bana. Q basamadım ama ölmedim, sıkıntı yok. Korktum bayağı. Güzel toparladık. Zed oradan kuleye ittirir büyük ihtimal. Ki ben de yardıma gideceğim ona şimdi. Vur vur. Aldık galiba kuleye.
W basıyorum, canım az. Alamete gireceğiz. Ben direkt başlıyorum o zaman. Trundle burayı gördü ki hiçbir önemi yok. Attığımız farka bakar mısınız? 8-23. Ah, FF atlar. GG. Harika oyundu be.